Çocuğunuz sekizinci sınıfa geçiyor. Peki siz veliler üzerine neler düşüyor? Biz Temmuz ayının üçüncü haftasında derslerimize başlıyoruz. Çünkü biliyoruz ki güçlü bir sekizinci sınıf için sağlam bir yaz dönemi geçirmemiz gerekiyor. Bu videoda size dersler hakkında, ders programı hakkında bilgi vermeyeceğim. Bu videoda size sizin üzerinize neler düştüğü hakkında bilgi vereceğim. En önemli nokta şu ki çocuğunuzu diğer çocuklarla kıyaslamayın. Ayşe günde şu kadar soru çözüyormuş, Ali şimdiden bu konuya gelmiş gibi cümleler sadece çocuğun motivasyonunu düşürür. Onun yerine senin yanındayım, bu yılı birlikte en iyi şekilde atlatacağız gibi cümleler kullanabilirsiniz. Bir diğer destek de şu olacak, günlük planlamaya dahil olmanız. Ne demek istiyorum? Sabah kaçta kalkacağız? Ne zaman ders çalışılmaya başlanacak? Ya da ders aralarında neler yapılacak? Bu planlamalara siz de dahil olursanız çocuk bu süreçte yalnız olmadığını hissedecektir. Unutmayın ki L G S sadece bilgiyle kazanılan bir sınav değil, destek ile de kazanılan bir sınav. Bu desteği en iyi ve en güçlü sizin verebileceğinizi düşünüyoruz.